Alo alo alo, geldim chat. Oh, oğlum burası benim evim gibi ya. Rahat oldum şu an ya. YouTube'da yayın biraz gerdi beni nedense ha. Benim bir Graves'im geldi de acil kostüm lazım bana yani. Kostümsüz pek sarmıyor. Ben dün Razork'un, Razork mıydı? Razork yaptı. Razork'un Graves build'ini deneyeceğim. Günleri göster. Böyle. Ama Kaniçen kasacağım. Saldırı hızı alacağım sanırım ya. Tenacity mi girsem acaba? Tenacity giriyorum ya. Saldırı hızı biraz düşük olacak ama erkenden büyük ihtimalle hayalet dansçı alırız. Oha. 1.3 milyon karma var. Amerika'da solo queue mu kasılır, git gez dolaş. Nasıl yani? 15-6 kere falan gitmişimdir Amerika'ya. 3 kere Los Angeles'a gittim zaten. Yine gezerim arada ya. Aslında ayağı çabuk da oynanabilir de bu maç ya. Ben yine bota rotate'liyorum.
Tamamdır abi.
Kanka hiç yardım etmiyorsun ha. Ben nasıl full clear atacağım böyle?
Full clear'dan sonra gel abi. Leona direkt E atıyor baitlerim.
Ya full clear'e gerek bile yoktu aslında da bu build'de birazcık lazım oluyor ya. Totem var mı?
Yok.
Hemen geliyorum. Körledim onu.
Bunu keselim, W alırım.
Alırım bunu. Yapma ya.
Tamam. Ha, onu sen al o zaman ya. Ben almayayım.
Okey. Karasat'ı iki kere Karasat mı aldım anlamadım lan. Eline sağlık kardeşim. Şimdi buradan bir de Gromp'u alıp base atıp sonrasında goleme gideceğiz ve inanılmaz önde olacağım.
İsmi şimdi.
Çıktı golemim. Fena değil. <laughs> Mid'i gerçekten öldürmek istiyor ya Jarvan. Gerçekten istedi yani. İki kere öldürmüş mid'i. Top lane kalırsa öldürürüm bu arada. Golemi tam temizleyemedim ama olsun.
Allah kahretsin.
Adamsın. Aldın onu. Adamın dibisin.
Nice.
Gelmiyorum ya, herhalde kesemeyiz. Ya istiyorsan gelirim de.
Aslında karma baitler bu arada.
Geldim, en kötü wave'i düzeltelim ya.
Ben kesersin ne bence yapsın. Ben vermiyorum range. <laughs>
Flash mı attı o?
Evet.
Bunu al sen. Helal.
Suratına şey yaptım adamın. Vurdum.
Yani ben bayağı öndeyim ha.
Ama bu oyun bitti ya. Karma spot item'ı bitirdi dakika daha kaç.
Ben böyle derken bizimki öldü topta. Benim de bir triggerlandım. Gidip karşı kırmızıyı çalıp base atayım ya. Jarvan'a bak peso seni. Hatta oradan belki mid'e gank atarım belki. TF nerede ya? Kanka sen direkt ölümü tercih ettin.
Oo nice.
Jarvan. Oğlum Jarvan'ın oyunu bitti. Yazık oldu adama yani.
Bu arada şey kasmayacağım. Yani lethality kasmıyorum. Hani içen gidiyorum.
Vahit abi Amerika'ya giderken valize soksana beni, ben de geleyim.
275 C alalım. <laughs> Allah gidemeyiz. Gitsek de oradan çıkarır gelirler. Amerika'ya ilk gittiğinde orada böyle köpeklerle koklayarak seni sokuyorlar içeri chat. Ya her gittiğimde vardı bir köpek, öyle diyeyim yani.
Ne var lan?
Jarvan aşağıda, goleminde. Direkt işte dün Worlds maçında e-sporcunun build'ini yapıyorum. Razork diye bir e-sporcu var. Razork rank 1 olmuştu değil mi?
Almıştım.
Rank 1 yani rank 1 ormancının build'i, hem de Worlds'ta yapıyor bunu. Şimdi Kaniçen kasıyoruz. Yani ayağı çabuk yerine daha mantıklı bence de ya. Neden gidiyorsun? Keyfi biraz ya. Gerçekten keyfi biraz yani. Ve farklı content üretmek için yani. Bu arada siz bitirmişsiniz oyunu oğlum.
Evet, burada bitti oyun.
Ne yapıyorsun oğlum manyak? Ah bir oto daha atabilirdim. Oğlum Jarvan'ın belalısı olduk ha. Şimdi bir sonraki wave'de biz midi kıracağız bu arada. Daha kesecek misin oğlum? Aa!
Allah!
Aldın oğlum onu da. Helal lan.
Evet.
Ne stun yedim be. Oğlum ne stun yedim be.
Niye ultim var gözüküyor bende ha?
Var. <laughs> Gayet güzel bir şekilde var hatta yani.
Varmış ha. <chuckles>
<laughs>
O kadar kullanmadın ya bütün fight boyunca dedim. Baktım herhalde ben de.
Ya acele et dedim ya.
Gerek yokmuş ya.
Biri flash falan atar kafasına girdim.
Aynen.
Meh.
Güzel. Kapat oğlum.
Ah be. Bam lan. Ay kim almış ya. Lan.
Allah.
Oğlum.
Nice. Bir win daha alırsam master. G. Sardı ya. Graves iyi yani. Ne aldın bakayım? Ashe mi? Caitlyn almışsındır ya. Ashe değildir o. Bir dakika, Ashe misin sen?
Abi aynı takımdayız biz.
Ha Kayız. Neredesin oğlum sen? Lan Viktor mu oynuyor?
Ben middeyim. <laughs>
Oğlum sıçtık ya.
Oy.
Niye sıçtık abi? Benim Victor'um iyi bu arada.
İyidir kardeşim.
Bot lane'de oynanıyordu bir ara, hatırlıyor musun?
Doğrudur.
O zamanlar oynuyordum.
Blue başlamış bez hocam. Şey diyeceğim, ben trollemeye gidiyorum. Okey mi? Trollemeye gidiyorum.
Her şey mi?
Selamun aleyküm. İkinci dakikada invade. Chat. Totem işimize yarayacak gibi. Let's go. Heyecanlandım bir. Nerede lan Kha'Zix, bana mı invade'e geldi?
Bilmiyorum ne vision attım kuşlarına.
Ne? Ha, benim kuşlarımı.
Hı hı.
Eyvallah kardeşim. Sanırım benim ormanda olmalı. Gerçekten öyle. Ben de onun kuşlarını alayım madem. Gel gel. Eş burada. Ver lan kara hasatı. Var mı burada bir şey?
Vallahi midin canı az baya. Şey yok, bu adam yok.
Ben kafayı yedim. Vursana oğlum. Vursana oğlum. Maokai ne yapıyor ya? Benim götüme takılsa zaten alacağız hepsini.
Neyse iyi ya baya. Ben öndeyim baya.
Neyse, okey.
Bizim bot lane'i pikler. Nice.
Abi tek başıma oynuyorum resmen ya. Umbra almayacağım sanırım. Bir de benim topside'ım gitti mi ya? Yok, gitmemiş, base atayım. Umbra alacağım. Neredeydi totem ya?
Geliyorum abi.
Ah, ulti atmasa yaşardım bu arada ya. NT.
Tutamıyor değil mi ya? Aha E attı. Geliyorum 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 abi.
Nerede? Nice.
Allah'ım. Alameti nereye oynayalım?
Şuraya giriyorum ya.
Midi açarız herhalde ya. Red'i alayım, midi açalım.
Aynen midin canı çok az.
Topu kazın.
O bot da öldü mü? Çıkın.
Öldü gibi duruyor.
Yo yo ölmezler ya.
Kesti mi lan?
Adam geriye yattı vurmak yerine. Açacağım mı abi yoksa?
Geliyorum alamet, her türlü açacağım. Her türlü açacağım. Dikkat et de ölme. Okey.
Şey yok, ultisi yok.
Oy. Ne diyorsun sen ya? FF geldi bir anda. Alsana şu kuleyi ya.
Aa, nice. Geliyor abi.
Temizleyemiyorum ki.
No ulti basmıyor.
Ebenin nikah nereden geldin lan? A, totemi vardı. Ulti asıp öyle öyle atlayamaz lan. Benim gibi oynadı adam. Neyse asistimi aldım. Öldü bu arada orada.
Flash'ı var. Bas oğlum. Aa, niye basmadı acaba? Şimdi basmadı. Neyse.
<laughs> Ölmeden basacak şimdi. Neyse neyse.
Önce artı çıkardı bu arada.
Anca da çıkardı neyse ya.
Hadi oğlum arkayı yap şovunu.
Bir kuşlar için greed dedim, inanamıyorum ya. Ejder'e gidiyorum.
Aha geldim. Blokluyorum abi.
FF atmaları lazım şu an. Nice.
Ananı avradını. Ya amına yani ne işin var burada ya Caitlyn?
Çok güçlüyüm lan, geliyorum oraya anasını satayım. Zor ama imkansız değil.
Ona niye attın lan? Neyse. Gale Force'u yok onun. Belki flash atar adam.
Ama.
Atamaz ya.
Tamam. Burası bayağı riskli. Kha'Zix nerede? Ay.
Ergin almış. Ha önünde. Oh nice. Gitme oğlum üstüne adamın. Uç lan.
Ben bir şey yapabilir miyim orada?
Aa bu ne yok mu ya?
Var mı bir şeyin? Var mı bir şey?
Abi ultim var da. Ha, cleanse.
Atsaydın ya oğlum ultiyi direkt. İkisi de ölmüştü atsaydın eğer. Biraz sana güvendim ben de hiç konuşuyordum. Evet ya neyse.
Ben o kadar damage atacağını düşünmedim ya. Ya Allah kahretsin.
Bayağı vurdum.
Kaç saniye sürüyor oğlum bu?
Ya çok kötü oldu buraya. Oğlum keşke atsaydın neyse. Bırak ya, fight atmamaları lazım. Ne yapıyorlar? Ben bottayım ve bir kişi ölü yani.
Oğlum niye adamı vurmuyorsun?
Sejuani base attı mı? Aa, bu atmış.
Geliyorum.
Oğlum gelsenize. Niye topta bu adam?
Burayı nasıl oynayacağız ki yani? Aha. Ya bu adam niye tapta ya?
Anlamadım ki ya.
Ha? Bayağı vurdum abi.
Aldım onu da, Caitlyn canı da az galiba. Var mı başka? Caitlyn'in de canı az. Keşke ona ulti atsaydım sanırım.
Evet.
Okey ama ya. Şunu alırsak.
Ya ananı ya o.
Ölmemen lazım.
Meş ulti. Ya, Vision gel attılar.
Oğlum adamlar.
Sal sal abi.
<clears throat>
<clears throat> Ya şu eşe karşı oyun kazanamadım daha ya.
Vakit kaybediyoruz. O kadar mı?
Ya o kadar ya. Adam 20 saniyede bir ulti atıyor ya.
Sanki adamlar herhalde artık alır gibi ya.
Ha güzel. Güzel güzel alamazlar şu an. Baksana nasıl slow flash attı.
Sıkıntı yok ya. Ya eşin flash'ı yok şu an ve Kha'Zix'in ulti ve canı yok.
Güzel.
Okey o yüzden.
Hadi lan kayısı vur.
Vurmuyor mu lan?
Güzel.
EW'ye aldın onu ya. Bence okey burası. Yani senin trollemen harici.
<chuckles>
Ha, umurumda değil ya. Başladım. Alırlarsa da alsınlar yani, ne diyeyim. Ne yapıyoruz?
İki tane flash attılar.
Biri üflesin şunu artık.
Tamam öldü öldü.
Geldim geri.
Tamam yeniyoruz ya. O da ölsün. Güzel. Ama Gale Force falan var dikkat edin abi.
Okey. Saldım o zaman.
Nash bence Nash ya.
Neş alalım o zaman.
Bence yapın ya Neş. Çok geç kaldık. Oo tamam, çıkın çıkın.
Niye?
Abi Neş yapamayız ki artık. Kayısa bir iç mi?
Aa, öldüm galiba. Benim hatam o zaman Nash'e başlamadığım için. Özür dilerim. Öldüm ben.
Harbi mi ya? Ha güzel.
Ulti atacak.
Ulti atacak.
Benim hatam direkt komple. Ben beklemiyordum yani canlarının bu kadar azalmasını falan filan. Yok ya, benim kafada farklı bir şey vardı.
Ulti bastım Marco'yu.
Alsınlar.
Bastım.
Şeyi keselim. Şu çocukları oynamıyor muyuz? Baron ama.
Ben arkamda doğru söyleyeceğim ultisini bloklarım ben.
Diyeceğim, flankleyeceğim ya. Az tutsana.
Ha girdi bu adam.
Geldim geldim ben de.
Ya senin gibi Caitlyn'in ya. Adam bir tane dönüp vurdu bana.
Baron'u alamayacağız herhalde zaten.
O adamı yakalamak var ya bu arada. Yani kayıttan o bayağı. Kanser. Evet tamam öldü.
Baron denyladılar ama çok güçlendik bence. Okeyiz yani. Şu an fight atamazlar bence. Ben yakalanmazsam OS'lerim herkese. Ne yapıyor lan Seju? Nasıl? Geldim.
Öyle zorluyorum abi.
Hello.
Direkt bayıldı birisi.
Neş.
Bu sefer giriyorum Neşe direkt ya.
Bitermiş. Bitermiş de aslında.
Ay. Hiç vuramadınız mı lan Eşe? Ahri'ye. Parasat açılan kişi ölüyor şu an. Der mi? Ben kafayı yedim.
Aha. Vay dangalak.
Bu ulti tutmaz diye düşünüyorum ya.
Yetişir ya.
Aa, ben mi yedim ya? Nice.
Aa. Aa yetişmedi.
<clears throat> GG. Okay, nice. Çok sarıyor ya.
Neymiş ya bizim Victor 0-8 oynadı Ahri.
Bir mid diff kokusu geldi gibi.
Ne geldi geldi.
Masters. Bu hesapta Master 1 puan. Eyvallah o zaman. 3395.